Dilersen ilk önce perakende ile başlayalım. Yani iki bin yirmi üç nasıldı? Güzel bir e, enflasyonist baskı vardı gelişmelerde. Perakende sektörüyle bas, bak, bakalım nasıl e, iki bin yirmi üç?
iki bin yirmi üç yılı senin de bahsettiğin gibi aslında enflasyonun destek olduğu büyümelere bir yıl oldu. iki bin yirmi ikiye benzer şekilde. Ancak hani marjlar biraz daha dalgalıydı ve geçen senenin, yani iki bin yirmi ikinin aslında biraz daha altında gerçekleşti. Burada birkaç tane faktör var. Bir tanesi yılbaşında yaşanan deprem felaketi. Bu marjları olumsuz etkilemişti. İkincisi yılda iki defa yaşanan yüksek e, maaş artışları, asgari ücretteki artışa paralel şekilde gerçekleşen. Bunlar bir miktar marjları baskıladılar. Tabii operasyonel giderler tarafında başka taraflarda da baskılar vardı. İşte enerji fiyatlarının hala bir miktar yüksek kalması vesaire gibi. Bir önceki yılın çok e, daha hızlı giden enflasyonunun yarattığı yüksek baz e, sebebiyle marjların bir tık daha aşağı geldiğini gördük. Ancak hani büyüme tarafı kuvvetliydi. Bundan sonrası için, yani iki bin yirmi dört yılı için baktığımızda gene hani enflasyonda bir yavaşlama trendi beklentimiz var ama ortalama enflasyonun hala yüzde elliler civarında kalmasını bekliyoruz. Asgari ücretteki artış büyük bir ihtimalle tek seferlik olacak. Yani yılın ikinci yarısında bir artış daha gelmeyecek. Dolayısıyla hani bunun marjları destekleyen bir süreç olduğunu, büyümenin gene görece kuvvetli gidebileceğini düşünüyoruz. Ekonomik yavaşlama beklentisi de eğer gerçekleşirse tabii perakende sektörü biraz daha defansif bir sektör olarak öne çıkacak gibi gözüküyor.
Hı hı. Genel olarak e, bu iyi performanstan sonra bir de telekom sektörü vardı. Telekom sektöründe de aslında genel görüntü iyileşiyordu. iki bin yirmi üç nasıl geçti? yirmi dört ile ilgili görüşünde.
iki bin yirmi ikiden yirmi üçe geçerken yüksek enflasyon ve uzun kontrat süreleri sebebiyle aslında hani fiyat artışları biraz daha zayıf kaldı telekom sektöründe ve yüksek maliyetler sebebiyle marjların daraldığını, büyümenin zayıf seyrettiğini gördük. iki bin yirmi üçün ikinci yarısından itibaren bu biraz dengelenmeye başladı. Hem kontratlarda özellikle sabit e, internet tarafında yirmi dört aylardan işte dokuz artı dokuz aylara kadar geriledi kontrat yapıları. Dolayısıyla daha hızlı fiyat artışları yapılabilir oldu. Gene sabit tarafta toplam toptan e, satışlarda fiyat artışları gerçekleşebildi. Dolayısıyla biraz daha toparlayan, enflasyonu e, aşmayı başaran bir e, dönem gördük aslında hani yılın ikinci yarısında telekom sektöründe. Bu marjları da destekledi. Bu desteğin iki bin yirmi dörtte de düşen enflasyon ortamında biraz daha devam edebileceğini düşünüyoruz. Dolarda da çok sert, yani yabancı T L'nin değer kaybı eğer çok sert olmazsa bu dönemde belki hani maliyet tarafı daha kontrol altında tutulabilir. Dolayısıyla hani marjlarda en azından yılın ikinci yarısında gördüğümüz seviyelerde kalabiliriz gibi görünüyor. Dolayısıyla iki bin yirmi dörde bugünden baktığımızda aslında enflasyon üzerinde bir büyüme ve marjlarında hani görece iki bin yirmi üç ortalamaların üzerinde olabileceği bir ortam varmış gibi görünüyor telekom şirketleri için. Tabii iki tane de konu var, çok pardon. Bir tanesi e, Türk Telekom'un imtiyaz sözleşmesi konusu. Onun yenilenmesi süreci devam ediyor. E, diğer tarafta da e, Turkcell'in Ukrayna'daki e, varlıklarının satış e, süreci. Buradan ciddi bir nakit girişi olabilir Turkcell'e. Bu da bilançoyu destekleyebilir.
Hı hı. Ee, bir de senin sektörlerden en çok pandemi sonrasında ön plana çıkan otomotiv vardı. Sen yılın son çeyreğinde raporunu güncelleme çalışmanı yapmıştın. iki bin yirmi üç nasıl geçti özetlersen, yirmi dörtle ne ilgili ne bekliyorsun?
Şimdi iki bin yirmi üç aslında hem Türkiye'de hem Avrupa'da iyi bir yıldı. iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de bir nokta iki milyonla rekor kırdık. Her ay neredeyse rekorların e, yenilendiğini gördük e, aylık satışlarda. Dolayısıyla çok çok iyi bir yıldı. Yeni markalar gelmiş olmasına rağmen mevcut e, geleneksel oyuncular e, satışlarını ciddi bir şekilde büyütüp yüksek karla ulaşabildiler gibi gözüküyor. iki bin yirmi dörtte tabii bu böyle olmayacak gibi görünüyor bugünden baktığımızda. Belki ilk çeyrek gene kuvvetli kalmaya devam edecek. Ama ondan sonra biz yavaşlayan bir pazar beklentisindeyiz. Yaklaşık yüzde yirmi beş civarında bir e, düşüş bekliyoruz toplam satışlarda. E, yurt içi tarafı dolayısıyla biraz daha böyle zayıf olacak gibi gözüküyor. E, yurt dışındaysa e, iki bin yirmi üç iyiydi. iki bin yirmi dörtte pek bir daralma beklemiyoruz aslında. Yani pazarın en azından mevcut e, durumunun korunmasını bekliyoruz. Çünkü iki üç yıldır, yani iki bin yirmi üçe kadar çok ciddi bir negatif trend vardı ve bir ertelenmiş talep de var. E, dolayısıyla hani o taraf daha iyi olacak. Burada Ford Otosan öne çıkabilir çünkü onlar yeni modellerini aralığın sonlarına doğru çıkarmayı başarabildiler. İhracatın biraz daha hızlandığını o tarafta görebiliriz. Tofaş'ta ise bunu biraz daha iki bin yirmi beşe beklemek lazım. Çünkü yatırım süreci hala devam ediyor ve yeni modelin gelişi iki bin yirmi beşi en azından iki bin yirmi dördün sonunu bulacak gibi gözüküyor.
Hı hı. Bir de tabii dayanıklı tüketim tarafına da geçmekte fayda var. iki bin yirmi üç nasıldı? yirmi dört ile ilgili öngörün ne?
Şimdi tabii yurt içinde aslında otomotive benzer bir trend orada da gördük. Özellikle hani Kasım ayına kadar, yani Ekim-Kasım ayına kadar çok kuvvetli bir seyir vardı. Orada yavaşlama emarelerini biraz daha erken almaya başladık. Tabii otomobilin finansal bir değeri olması onu biraz daha öne çıkarıyor, e, dayanıklı tüketimle kıyaslandığı zaman. E, ancak hani kuvvetli seyir e, yılın son çeyreğine kadar devam etti. Dördüncü çeyrekte biz yavaşlama emarelerini gördük ama hani otomobile benzer bir şekilde o daralma emarelerinin yılın ilk çeyreğinde en azından zayıf kalacağını düşünüyoruz yurt içi tarafta. Yurt dışında ise Avrupa pazarı tabii oldukça zayıftı iki bin yirmi üç yılı boyunca. Ee, bizim ithal ihracatçılarımız farklı pazarlara da birazcık böyle kanalize olarak bu işin etrafından dolanmaya çalıştılar. Ancak hani adetlerde bir daralma yıl boyunca gördük. Ee, bunu dördüncü çeyrekte de e, rakamlardan teyit ediyoruz. Şimdi iki bin yirmi dört yılı Avrupa'da hala zayıflığın bir tür biraz daha devam edeceğinin beklendiği bir dönem. Enerji fiyatlarındaki belirsizlikler özellikle sürüyor.
Diğer yandan e, uzak doğulu oyuncular özellikle pazarda hakimiyet kurmaya çalışıyorlar. Gerçi bu tabii hani son yaşanan Kızıldeniz'deki olaylarla birlikte belki bir miktar navlun artışıyla yavaşlayabilir ama hani o tarafta bir risk hala var. Yani otomotivdeki kadar en azından rahat değiliz. Dolayısıyla biraz daha zor bir yıl olacak gibi gözüküyor iki bin yirmi dört beyaz eşya, yani dayanıklı tüketim e, sektörü için.
Hı hı. Son olarak bir de cam sektörüne e, yorumları merak ediyorum. Enerji krizi sonrası tabii e, enerji yoğun bir iş olduğu için cam sektörü nasıl geçti? yirmi dörtte ne bekliyorsun?
Şimdi iki bin yirmi iki yılında aslında hani enerji fiyatları yükselirken talep yüksek olduğu için cam tarafında, hani Avrupa'ya çünkü ulaşmak çok zordu, navlun fiyatları da çok yukarıdaydı. E, camcılar fiyatlarını çok rahat bir şekilde arttırabildiler. Dolayısıyla bundan e, oldukça hani faydalandılar. Marjlarını o yüksek enerji maliyetlerine rağmen yükseltmeyi başarabildiler. iki bin yirmi üç yılında ise bunun biraz tersini gördük. Hızlı bir şekilde enerji fiyatlarıyla birlikte cam fiyatları da geri geldi. Bir anda rekabet yükseldi. E, pazarlara ithal mal e, doldu. Yani uzak doğu pazarlarından gelen. E, böyle olunca da tabii hani biraz daha böyle zorlu bir iki bin yirmi üç geçirdiler. E, marjların aşağı geldiği, e, adetlerin düştüğü özellikle düz cam tarafında bir dönem yaşadılar. Şimdi iki bin yirmi dörde girerken zayıflık hala var. Enerji fiyatlarındaki belirsizlik hala sürüyor. E, Avrupa pazarında hani birkaç tane böyle e, fabrikada kapanmalar vesaire oldu. Hani onun etkisi var ama bizim camcıların için iyi bir dönem olabilmesi için bizim e, fiyatların tekrardan yükseldiğini, e, diğer yandan da e, fiyatlar yükselirken diğer yandan da e, talep koşullarının iyileştiğini görmemiz gerekiyor tabii ki. Hani Avrupa pazarında özellikle. T L'nin hani bir miktar de değer kaybetmesi eğer olursa bizim e, buradaki üreticiler için olumlu bir e, süreç olabilir. Ancak hani iki bin yirmi üçe benzer marjların hani çok da yukarı gitmediği, o iki bin yirmi bir yirmi iki seviyelerine tekrar ulaşamadığı bir e, ortam var gibi gözüküyor şu an için cam piyasasında.
Hı hı. Özellikle senin ve benim sektörlerimdeki genel görüntü böyle tek bir yekpare bir e, tema yok. Her şirket veya her sektör kendi içlerindeki dinamikleriyle farklı pozitif veya negatif ayrışacak diye görüyorum.
Evet, makro belirsizlikler, e, ekonominin e, hani gidişatı, kurun e, seviyesi, büyümenin hani büyümeyle ilgili beklentiler, Avrupa pazarındaki gelişmeler, bunların hepsi böyle farklı farklı sektörleri de değişik şekilde etkileyecek e, noktalarda olabilir iki bin yirmi dört yılı boyunca. Dolayısıyla aslında hani e, biraz zorlu bir yıl bizi bekliyor gibi gözüküyor.
Ben kendi tarafımda bakacak olursam e, petrokimya tarafı, savunma tarafı ve bir kısmı havacılık tarafı pozitif ayrışmasını beklediğimiz şeyler. Rafinaj tarafı e, biraz daha negatif ayrışmasını beklediğimiz e, bir noktada. E, ben sözü sana bırakayım.
Ben de, ha, ben de, de evet, perakende sektörü tabii yani defansif bir sektör olarak ve enflasyonun yüksek gittiğini göz önüne alırsak iyi olabilir. Telekom'da dediğim gibi hem marjlar biraz daha yüksek olacak gibi gözüküyor, hem büyüme enflasyon ötesine geçebilir gibi gözüküyor.
Otomotivde e, karışık bir seyir var. Yurt içi daralıyor gibi, Avrupa biraz daha iyi. Dolayısıyla hani yeni modelini devreye almış olan Ford Otomotiv e, bir miktar öne çıkabilir. E, diğer yandan e, beyaz eşya ve camda Avrupa'daki gelişmeler ve yurt içindeki talep koşulları tabii önemli gelişmeler olacak. E, çok teşekkürler Erdem.
Ben de teşekkür ederim.
E, izleyicilerimiz de bize izledikleri için teşekkür ederiz. Her hafta başka bir konuyu e, tartışmaya devam edeceğiz TEB Yatırım YouTube serisinde. E, bizi izlemeye devam edin.